Ha, yine mi acıktın Bay Huggins? Sen de ne kadar aç bir faresin. Sayın fare, acaba fare yemi yerler mi bugün? Bunlar özel bir restorandan. Aşçıya senin için özel yaptırdım. Ha, merhaba, ben de seni düşünüyordum. Ha, hey farecik, ne oluyor? Ha, sakin ol. Neden tuhaf davrandığını anlamıyorum. Üzgünüm.
Üzülmene hiç gerek yok aşkım.
Nerissa.
Ateşi aramızdan hangimiz kontrol eder? Havanın hecesi kim? Hangimiz suyla sihirli oyunlar oynar? Toprağın gücü kimde? Hadi yeter ki birlikte ol. Korkma yok hiç, hiç kimse bizi hiç yıldıramaz. Duysunlar ki güç biziz elbet, tüm karanlıklar yok olacak dünyada. Ve hiç, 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 hiç bilsinler ki biz yanındayız hep ileri.
Kayıp.
Pekala, çıkmıyor musun?
Annemin bir daha çıkmamamız konusunda onu tehdit ettiğini biliyor. Kime kızacağımı bilmiyorum. Annemin bizi ayırdığını mı yoksa Metin işbirliği yaptığını mı?
Evet, nazik çocuklara lanet olsun. Ne oldu peki?
<laughs> Kızlar, bu o. Hayatımın aşkı orada.
Onunla hiç konuştun mu?
Dalga mı geçiyorsun? Hayır. Ama ismini öğrendim. Eric London. Çok şiirsel. Sanki peri masallarındaki gibi.
Evet, Prens Cazibe ve amigoları.
Üzgünüm Hey Landon. Kimlerle ışık attığını bilmelisin. Andrew Hornby. Hey Andrew. Ne?
Bu radyo istasyonu. Evet, iflas etmişti ve bütün aletlerini okula bağışlamıştı. Knickerbocker yeni bir öğrenci radyosu için gönüllüler arıyordu çocuklar.
Ha? Bunu duydun mu? Yapalım mı? Çok zevkli olur.
Üzgünüm, çok yakında başlamam gereken planlarım var.
<laughs> Bu yüz televizyon için.
Restorandakilere yardım etmem gerek. Pirinçler kendi kendine pilav olmaz.
Aslında zil tarafından kurtarıldık.
Hadi istediğinizi biliyorum. Yani en azından benim istediğimi.
Defol ufaklık.
Sen defol Uriah. Martin'i rahat bırak.
Seninle mi?
Sıvış seni yapışkan. Başka bir hobi bul.
Aa, sıvışalım. Aşk çiftlerini yalnız bırakalım.
Ah, ilgilendiğini biliyordum.
Ben Matt. Lütfen mesaj bırakın.
Merhaba Matt, ben Will. Bugün okulda seni göremedim. Umarım hasta değilsindir ya da çok hasta. Neyse, eğer hastaysan tavuk çorbası yapabilirim. Aslında gümüş ejder yapıyor ama yani birazını da ben yapabilirim Matt. Hı?
Çocuk, gevezelik yapıyorsun.
Tamam, her neyse Matt, müsait olduğunda beni ara.
Bırak beni.
Çok isterdim. Orada hiçbir işime yaramazsın.
Senin işine hiçbir yerde yaramam zaten.
Göreceğiz. <laughs> Ha, küçük rehine yaratık. Bu ışıkla kızgınlığı da görebilirsin. Mükemmel. Bana ilk hizmet eden olabilir. İşte küçük fareci, kızgınlığını geri al.
Yapma Bay Huggles.
Huggles mı? Hiç ağırbaşlı değil. Ama kızgınlığı besleyen bir hayvani efsane olduğunu bilirsin. Kuhor, onun ismi. Evet, yok edici Kuhor. Bu işimizi görür.
Ona ne yaptın?
Onun hakkında hiç endişelenmeyeceğim tatlım. Şimdi sıra sende.
Bayan Layer, bu çaba sadece enerjinizin uyuştuğu özel bir kişiyle yapılır. Aslında ben sizi istasyon müdürü yapabilirim. Ne dersiniz?
Yani patron mu?
Evet, 4 aday daha var.
Takımımın benim yolumu izleyeceğini biliyordum. Bu çok kötü.
Takımın Bess ve Courtney Grumper, Uriah Dunn ve tabii <laughs> Martin Tubbs. İyi şanslar Bayan Layer.
Mikrofonu aç.
Ortalığı inletelim hadi.
Tipik Grumper hareketleri. O zaman iyi bir radyo olabiliriz. Ama senin burada ne işin var?
Kendime bir uğraş bulsam iyi olur dedim. Bilirsin, bir hobi.
Bir hobi. Güzel.
Neden burada olduğumu sormana hiç gerek yok.
Irma okula erken mi geldi? <laughs> Tabii. Ben de elbisemi pazardan aldım.
Günaydın Sheffield. KDRIP tekrar açıldı. Fakat Sheffield Enstitüsü yapımı K gemisi şimdi limandan ayrılıyor ve bekar bir yolculuğa çıkıyor.
Pekala, ne demiştin? Hı?
Irma Layer karşınızda. Veya değil.
Evet Irma, istasyonu bitirdin.
Ben değildim. Tamam, belki şimdi.
Sadece amfi sinyali.
Ay, yaptın. Martin, seni seviyorum.
Küçük kaplumbağam, sonunda kalbindekileri kabul ettin. Ay, yayındayız. Aa, evet.
Hayır, bekle.
Hey, bu radyodaki yüzüyle ve umutsuz sesiyle korkusuz lider Irma Layer. O kadar kötüydü ki aletler sesine dayanamadı ve susması için kapandı. <laughs>
Öğle yemeği Sheffield. Ve işte dinlemek için bir müzik.
Dur tahmin edeyim. Matt hala meşgul.
Erkekler fakir kızları sevmez.
Hey, kes sesini. Matt benim. Umarım daha iyisindir.
İntikam şövalyelerin bir hayal kırıklığıydı. Sanırım bu ideal bir değişim olacak.
Evet ama saf kötülük ve otorite konusunda sorunlarım var.
O zaman ne işe yararsın? Kor!
Görünüşe göre şaşırdın.
Ah, bağlılığı takdir ederim ama itaatsizliğe izin veremem.
Dur! Onun canını yakıyorsun.
Ve sen bu yüzden nefret ediyorsun değil mi? Sen Şegansın. Kötü niyet meleğim. Kor kızgınlıkla beslenirken sen düşmanlarının nefretiyle dolacaksın.
Evet efendim.
Merhaba Sheffield. Layer karşınızda ve yırtık bir vaziyette. <laughs> Ha?
Cevher.
Umutsuz anlar umutsuz yardakçıları çağırır. Sen Tridart'sın ve senin gücün korkudan gelsin. Düşmanlarının umutsuzluklarından.
Emrinizdeyiz efendim.
Ember, sen acıyla ve başkalarının acısıyla besleneceksin.
<laughs> Çok güzel. Ne zaman avlanıyoruz?
Şimdi muhafızları bulun.
Ve
güçlerinizi iyi bir şey için kullanın.
Annem hayatımı mahvediyor.
Yine Nigel'la konuşurken mi yakaladı?
Ve telefonumu aldı.
Ah, bu bana bir şey hatırlattı.
Matt'i mi arayacaksın?
Evet.
Hayır.
İşte orada.
Matt mi?
Eric. Oh, ona gidiyorum. Merhaba Eric.
Hey, sen...
Hey, Lynn.
Sheffield 411 için tekrar cızıldama zamanı.
Birinci sınıf öğrencisi iki amigo kızı birden idare ediyormuş. Kim olduğunu tahmin edin bakalım.
Eric, bu neden bahsediyor?
Geri çekil, o benim.
Bakın, ben kimsenin değilim. Şunu kesin.
Aylin, umutsuzluğa kapılma lütfen.
Andrew Horby geliyor.
Nerede?
Ne yapacağız? Dedikodular bitti.
Pekala. O zaman biraz yaratalım ha? <laughs> Aa, Martin.
Hey, baksana Lair. Yayında iyi iş çıkarıyorsun.
Geri döndük. Ve şimdiki şarkı Martin'den Irma'ya gidiyor.
Irma, bana bir parça biftek verdin. Ben de onu Mayıs ayına kadar sakladım. Irma!
Hayır, hayır, hayır. Kes sesini, kes sesini.
Evet, bu doğru. Irma Layer ve Martin Taş çıkıyorlar.
Irma! Aa, Irma!
Teknik sorun. Dışarı çıkın. Dışarı. Şunu kafana sok Martin. Sana aşık değilim. Hatta seni sevmiyorum bile. Sana 1 milyon kere söyledim ama bir türlü anlamıyorsun. Sen bir baş belasısın. Sen bir kurbağasın. Sen çirkinsin ve annen de komik giyiniyor. Sen başımın belasısın. Martin Tubbs, sen kaybedensin.
Oh. O kadar da kötü değildi, değil mi?
Dikkat edin çocuklar. Saldırgan saat 10'da saldırıyor.
Layer, <laughs> saygıyı hak ediyorsun. O aptalı parçaladın. Senin bu kadar kötü olduğunu tahmin etmemiştim. Ha!
Bu korkunç bir şey. Affedilemez.
Belki de değil. Martin, ben silgiyim. Sense yapışkansın, iyi yapıyor.
Gerçekten mi? Aa, aslında Martin'den nefret etmiyorum. Yani eğer beni kızdırmasaydı onu özleyebilirdim bile.
Acı hissediyorum. Ve şimdi tadacağım.
Sen de kimsin?
Ben Şeka. Bu Tridart, Khor ve Ember. Biz Nerissar'ın yıkım şövalyeleriyiz. Sizin yıkımınız. Sonunuza hazırlanın muhafızlar.
Bu şu anda ihtiyacım olan son şey.
Ah, yapışkan biri sana çok büyük bir acı ve işkence ediyor.
Kalbinde umutsuzluk var. Şansı olmayan bir çocuk hakkında. Seni yalnız ve soğuk bırakmış.
Geri çekil bu surat.
Geri çekil tüy kafa.
Ondan uzak dur.
Benim Matt'ten uzak durduğum gibi mi?
Matt, canını yaktı mı?
Yaktıysam benden ne kadar nefret edersin?
Öğrenmek üzeresin.
Çok kolay olur.
Yere yat Irma. Taranee, buraya şimdi. Ah, acın muhteşem, inanılmaz.
Bu şey Matt'e bir şey yapmış.
Bu onun hikayesi. Bizi buradan çıkar.
Gitmeliyim.
Bekle.
Biliyorsun o intikam, neyse işte duygularımızdan besleniyorlar. Buz adam umutsuz dedi. Erik konusunda öyle hissettiğin için.
Bunun için teşekkür ederim.
Ateşli Piliç Irma'nın acı içinde olduğunu söyledi. Bu da Martin yüzünden ve Taranee.
Eğer anneme sinirli değilsem Fuzi'yi yenemiyorum.
Sadece kontrolü sıkı tutun. Özellikle sen Willy'ye. Kara Melek ondan nefret etmesini istiyor.
O zaman işini biliyor. Sen ne zamandan beri sezgisel oldun?
Bakış açısı, sabun operasında tek yıldız olmayan benim.
Bu hafta.
Martin, orada olduğunu biliyorum. Yerde sürünmek istemiyorum.
Oraya nasıl? Her neyse sadece git.
Hayır, üzgün olduğumu istesen de istemesen de duyacaksın Martin.
Sadece kendini düşündüğünün bir kanıtı. Özür dileyerek kendi içini rahatlatacaksın, beni değil.
Şimdi zamanı.
Çocuklar, iyi misiniz?
İyiyiz, hem de çok iyi. Baksana.
Muhafızlar birleşin.
Ateş!
Toprak.
Hava!
Cevher.
Arkadaşınız nerede? Onun tatlı acısını özledim.
Neden herkes bencil olduğumu düşünüyor?
Beni şimdi yok edersen arkadaşının kaderini asla öğrenemez.
Dans arkadaşı bulma zamanı geldi. Sen parlak kurdu al.
Çekilin yolumdan. Benim hava elementinden beslenmem gerek.
Hayır. Burada umutsuzluk yok. Burada umutsuzluk yok. Hayır, burada umutsuzluk yok. Aa!
Gitmem gerek. Kaçmam gerek. Ama sonra bağırmak istiyorum.
Hey Irma!
Acılarından bir ziyafet çekmek istiyorum.
Sen biraz dinlen bakalım.
<laughs> Benim favorim. Senin acın beni olmadığım kadar güçlü yapacak.
Benim acım şu anda pek de önemli değil. Önemli olan bunu Martin'e anlatabilmek. Sense bir çeşit eğlencesin.
Ben acı hissetmem.
Oo, gerçekten mi? Al bakalım.
Aa!
Teşekkür ederim.
Hay Lin, yardım eder misin lütfen?
Şimdi umutsuz kim acaba?
Hala kinini hissediyorum Will. Ama bu senin felaketin olabilir. Bu gece değil.
Hala en iğrenç serseri ilesiniz. Hey hey! Gerçek kraliçenin kendi. Oo. İşte parlayan Layer.
Aa, merhaba. Pekala, herkes dün olanları biliyor. Martin, ben gerçekten korkunçtum. İstemediğim şeyler söyledim. Sadece seni incitmek için. Bağışlamanı beklemiyorum. Ama gerçekten çok üzgünüm. Ve eğer hayatımda olmayacaksan gerçekten kaybeden ben olurum.
Vay canına Irma. Kesinlikle uçuktu. Kaybedenler hakkındaki konuşması. Kaybedenler hakkında.
Kesin şunu çocuklar.
Pekala, ne diyor?
Sen asla kaybetmeyeceksin.